Sayın YouTube, sanırsam son bir haftada en çok gelen sorulardan biri Nefer mi Lauma mı sorusuydu. Normalde bu sorunun cevabı her zaman neyi seviyorsan onu al ama artık oyun daha karmaşık bir yapıya yöneldiği için bu sorunun cevabı biraz farklılaşıyor. Aslında daha karmaşık değil, daha basit ama bu basitlik çoğu oyuncunun kafasını karıştırıyor. Videoda kimler Furina almalı, kimler Nefer almalı veya almamalı ondan bahsedeceğim. Nefer oyunun yeni model karakterlerinden biri. beş nokta altıdan sonra Genshin'in yapısı değişti. beş nokta altıdan önce çoğu karakter çoğu takımla oynanabilirken beş nokta altıdan sonra bu böyle olacak, zorunlu, başka şekilde yapamazsın, böyle yapmazsan olmaz takımlar ortaya çıktı. Mesela Neuvillette karakterini ele alalım. Oyunun en popüler karakterlerinden biri. Takımına Furina koymakla koymamak arasında elbet bir fark var. Fakat Neuvillette eski tip bir karakter olduğu için takımında Furina olup olmaması yüzde elli hasar farkı yaratmıyor. Ama yeni model karakterlere bakacak olursak mesela Flins'i ele alalım. Flins'in takımında Ineffa olmaması Flins'in hasarını yüzde otuz, takımın total hasarını yüzde elli düşürüyor. yüzde elli arkadaşlar, yani Ineffa hasarınız direkt ikiye katlıyor. Neden diyeceksiniz? Çünkü Ineffa'nın yerine koyacağınız herhangi bir karakter hem alan dışı yeteri kadar hasar uygulamayacak, hem yeteri kadar buff vermeyecek, hem de Flins'in ihtiyacı olan sustain'i sağlamayacak. Sustain derken healing veya kalkan gibi mekaniklerden bahsediyorum. Savunma mekaniklerinden. Kısa bir reklam arası için bölüyorum ama Genshin Impact oynayan herkesin kesinlikle bilmesi gereken bir şey anlatacağım. Uzun süredir sponsorumuz olan Lootbar altı sıfırdan itibaren yeni bir indirim sistemiyle geldi ve altı sıfırda Genshin Impact içinde iki kat bonusların sıfırlanmasıyla müthiş bir paket olmuş oldu. Normalde Genshin'in içinden yüz dolara aldığınız altı bin dört yüz seksenlik paketi Lootbar'dan altmış üç dolara alabiliyorsunuz ve totali iki yüz dolar olan bütün paketlerin toplamını ise yüz otuz dokuz dolara alabiliyorsunuz. Biliyorsunuz ki altı nokta sıfırda iki kat bonuslar sıfırlandı ve Lootbar'dan yapacağınız alışverişlerde bu iki kat bonusunuz da geliyor. Yani altı sıfırdan sonra iki kat bonusunuzu kullanmadıysanız Lootbar'ın indirimiyle beraber kullanabiliyorsunuz ve altı bin dört yüz seksen artı altı bin dört yüz seksen geliyor. altmış üç dolara. <laughs> Oyun içinde yüz dolar arkadaşlar. Ve hiçbir şekilde sizden şifre falan istemiyor. Sadece U I D'nizi yazıp serverınızı seçip alıyorsunuz. Bu arada merak etmeyin, herhangi bir ban veya ceza riski yok. Çünkü oyunun kendi kanalı üzerinden geliyor ve geçtiğimiz yıllarda benim linkim üzerinden alışveriş yapan binlerce kişi tek bir sorun bile yaşamadı. Şimdi devam edelim. Ineffa'sı olmayanların ortak şikayeti Flins çok ölüyor. Çünkü takımına koyabileceğiniz doğru bir karakter yok. Ineffa yerine Kuki koysanız yetmiyor. Kuki'nin kendisi öl-, ölüyor. İşte Sucrose yerine Jean koyayım veya Sucrose'un eline prototip kehribar vereyim falan filan derseniz de bu sefer hasarınız daha da daha da daha da düşüyor. Nefer'in ve Flins'in şu anda oyunda bir tane bile düzgün takımı yok. İleride olacaktır. Büyük ihtimalle Columbina gelince, ama şu an ikisi de çok yarım hissettiriyor. Nefer için Lauma, Flins için Ineffa zorunlu. Zorunlu derken şöyle bir zorunluluktan bahsediyorum arkadaşlar. Lauma varsa Nefer vuruyor, yoksa vurmuyor. Hani aradaki fark o kadar açık. Lauma'lı Nefer Mavuika seviyesine çıkma potansiyeli varken şu anda değil ama Columbina gelince falan. Lauma'sız Nefer dört yıldız Gaming'den daha az vurur hale geliyor. Aynısı Flins için de geçerli aşağı yukarı. Furina konusunda da Furina oyunun en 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 çok oynanan karakterlerinden biri. Nod-Krai karakterleri hariç oyundaki neredeyse bütün karakterlere support yapabiliyor.
Natlan takımlarında da Inazuma takımlarında da Furina görüyoruz. İşin komiği bu Lauma ve Ineffa için de geçerli. Oyunda supportlar inanılmaz iyi. Çünkü satmak zorundalar. D P S'leri yarım yapıp supportları sattırmak için supportları aşırı iyi yapıyorlar. C sıfır Lauma C iki Nahida'dan çok daha iyi çoğu takımda. Nefer takımı içinse isterse Nahida C altı olsun, C sıfır Lauma olamıyor. Bu anlattığıma göre direkt Furina mı almalı? Aslında direkt buna evet diyemem. Almayı planladığınız, oynamayı planladığınız gelecekteki karakterlere bağlı. Flins, Nefer, belki ileride Varka, Alice gibi Natlan sonrası D P S'lerde Furina şu an çalışmıyor, ileride çalışmayacak gibi duruyor. Furina yerine benzer oranda buff'ı veren, belki Furina'nın uygun olduğu takıma verdiği buff'tan yüzde on daha fazlasını veren Columbina gelecek. Bu dediğim şu anlama geliyor. Mesela Furina Nod-Krai takımlarında işe yaramıyor ama C sıfır Furina yüzde yetmiş hasar bonusu, işte alan dışı su uygulama gibi şeylerle Nod-Krai öncesi karakterlere çok fazla buff veriyor. Diyelim ki bu takıma katkısı yüzde elli olsun. Columbina ise Nod-Krai karakterlerinin hasarını yüzde elli yüzde altmış artıracak gibi düşünüyorum. Bu yüzden Flins, Nefer veya ileride gelecek başka Nod-Krai karakteri istiyorsan bence Furina almamalısın. Ama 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 Abyss, Tiyatro, Kasvetarus gibi oyun sonu modlarında Furina'yı daha iki üç yıl görürüz. Buna eminim. O yüzden Furina uzun dönemde daha da mutlu edecektir. Nefer ve Flins ise bunlar D P S. D P S'ler için her zaman bir çekişme olur. Hep birbirleriyle kıyaslanıyorlar, power creepleniyorlar. Ama destekler çok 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 daha uzun süre efektif olarak kullanılıyor. O yüzden destek karakter almak çok daha fazla işe yarıyor uzun dönemde. Çok iyi desteklerle çerçöp karakterleri bile çok iyi D P S haline getirebiliyorsunuz. Normalde Dehya kötü bir D P S, hepimiz biliyoruz. Ben seviyorum bu arada. Ama öyle desteklerle destekliyorum ki karakter çoğunuzun iyi D P S'inden bile fazla vuruyor. Çünkü C iki R bir Xilonen, Furina gibi desteklerim var. C iki R bir demişken bir de işin cons yani takım yıldızı kısmına gelelim. Bence kesinlikle cons ve silahtan uzak durmalısınız. Tabii ki free to play olanlardan bahsediyorum. Çok parası olanlar bana donate atabilir. Çünkü oyuna yeni bir takım kurulum yapısı geldi. Benim neferim çok güçlü olacak. O yüzden C iki R bir aldım derseniz C sıfır Nefer, C sıfır Lauma, C sıfır Columbina'lı aganız sizden iki kat fazla vurur. Ve oyun sonu içerikleri sizden üç kat daha kolay bitirir. Ben bile içerik üreticisi olarak free to play oynayan çoğu kişiden daha fazla wish atma şansım olmasına rağmen ben bile cons, silah falan filan almaya korkuyorum. Çünkü Varka, Columbina, Alice, Nicole gibi karakterleri kaçırma korkusu çok yüksek. Hele bir de Varesa, Ineffa gibi karakterleri runda almak istiyorum. Sizin de almak istediğiniz karakterler vardır elbet run'ında. yüzde elli kaybetmek cidden korkutucu. Ben de oyuna çok fazla para yatırmak istemiyorum sonuçta. O yüzden bir iki karakteri C iki R bir yapacağım ama Nod-Krai karakterlerinin C sıfır yapmak daha mantıklı geliyor diye düşünüyorum. Şunu kesin olarak söyleyeyim. İstediğinizi alın lafım hala geçerli. Ama Lauma'nız yokken Nefer alırsanız, Ineffa'nız yokken Flins alırsanız otelde üzülürsünüz. Gene de Nefer çok güzel, açık dünyada gezerken kullansam da yeter diyorsanız alın. Ha tabi gene Abyss gibi, tiyatro gibi yerlerde limitli düzeyde işe yarayabilir. Ama ceiling'ine yani hasarının çatı miktarına ulaşamazsınız. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Nod-Krai Nod-Krai'deki bütün karakterleri alıp hepsini rehber yapmayı planlıyorum. Her akşam sekizde Kick'te canlı yayındayız. Genel olarak Genshin ve Genshin'i bitirdiğimizde başka oyunlara bakıyoruz. Ama asıl odağımız full muhabbet. Soru cevaplar, yardımlaşmalar falan oluyor. Ayrıca Japonya'da gezdiğim vlog videolarına ise Japon Tozu isimli kanaldan ulaşabilirsiniz. Eşimle birlikte Japonya'yı geziyoruz. Yerel lezzetler, işte anime figürleri, cosplayler, tapınaklar gibi şeylere göz atıyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videonun sonuna şunu ekleyeyim. Burada yeni bilgisayar almak için bir donate barı açtık. Yeni çıkacak oyunların videolarını hazırlayabilmem için <laughs> yeni bir bilgisayar lazım. Eğer ki destek olmak istiyorsanız Kick'ten abone olabilir, abonelik hediye edebilir veya Kicks göndererek donate atabilirsiniz. Daha dün açtık donate barını ve bu barın bir kısmı doldu. En yakın sürede doldurup ortalama bir bilgisayar almak istiyorum. Yayın açık olmadığında da abone olabiliyorsunuz. Akşamları yayına gelemiyorsanız bile abone olarak katkıda bulunabilirsiniz. Barı ilerletecektir. Veya yayınlara katılıp abone olursanız, abonelik hediye ederseniz daha güzel etkileşimli olur bu sizin için. Teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Banana mı ye, bana banana. Bu ne oğlum? Delirdi hatun biraz içince, kitledi kaldı bananam içinde. Aradık bulamadık hiçbir çilingir, kaynar su dökmek iyi bir plan değil. Banana mı ye, bana banana. Bu ne oğlum?